Fikir Turu'nun on dokuz Eylül iki bin yirmi dört tarihli Yeni Küresel Düzen, Kurallara Dayalı mı, İlke Odaklı mı başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Eric Alter, özetleyerek çeviren Nevra Yaraç, seslendiren Nalan Güreş Demirel. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşturulan kurallara dayalı uluslararası düzenin günümüzün meselelerine etkili yanıt veremediği uzun zamandır tartışılıyor. Peki sadece uluslararası değil, ulus ötesi sorunların da etkisini arttırdığı günümüz dünyasında yeni aktörlerin de dahil olduğu kapsayıcı bir düzen nasıl olmalı? Abu Dhabi Enver Gargaş Diplomasi Akademisi Dekanı ve Paris Uluslararası İlişkiler Okulu'nda yardımcı doçent Eric Alter, Asia Times internet sitesinde yayımlanan yazısında yeni uluslararası düzenin hangi ilkeler çerçevesinde oluşturulması gerektiğini anlatıyor. Yazının bazı bölümlerini aktarıyoruz. Büyük güç rekabetinin benzeri görülmemiş ölçekte yeniden canlanmasıyla ana aktörlerin ortada buluşmaya pek de hevesli olmadığı görülüyor. Alev almaya hazır ortam, küresel işbirliğini giderek daha zorlu hale getiriyor. Bu çalkantılı zamanların en çarpıcı işaretlerinden biri, Batı dış politikasının uzun zamandır temel dayanağı olan kurallara dayalı uluslararası düzene yönelik saldırıdır. Terim, Soğuk Savaş'tan sonra ortaya çıkmış olsa da devletlerin esas olarak barış ve güvenlik nedenleriyle böyle bir düzene olan bağlılıklarının kökeni İkinci Dünya Savaşı sonrası düzenin kurulmasına yönelik çabalara dayanıyor. Pek çok farklı anlamda kullanılsa da çoğunlukla devletlerin küresel ilişkileri yöneten yerleşik ilke, kural ve kurumlara uygun olarak faaliyetlerini yürütme konusunda ortak bir taahhütte bulunmaları olarak anlaşılıyor. Peki bu düzen hangi özel kurallara atıfta bulunuyor? Bunları belirleme ve uygulama yetkisi kimde? Evrensel ilkelere bağlı kalma kisvesi altında devletler ve diğer uluslararası aktörler tutarsız bir dizi bağlayıcı ve bağlayıcı olmayan kural ve çifte standardın öznesi olmuş durumda. Örneğin Batılı liderler Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili kanıt toplamaya dahil olsalar da İsrail-Hamas savaşı konusunda benzer şekilde davranmaktan geri duruyorlar. Aynı şekilde hükümetler Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin U C M, Rusya liderini savaş suçlarından yargılamasını desteklerken İsrail Başbakanı için tutuklama emri çıkarma kararını eleştiriyor. Gerçek şu ki hala büyük ölçüde Amerikan liberalizminden etkilenen kurallara dayalı uluslararası düzen birçok kişiye göre küresel yönetişim için tutarlı bir sistem oluşturmuyor ve onu etkili bir şekilde düzenlemekten aciz. Son dönemin süregelen ilk büyük savaşı uluslararası düzenin sınırlarını zorladı ve uluslararası işbirliğine yönelik alternatif yaklaşımları destekleyen yarı anayasal ivmeyi hızlandırdı. Aslında dünya bunu daha önce de görmüştü. bin dokuz yüz kırk beş sonrası dünya düzeni tam da iki korkunç savaşa ve ekonomik bunalıma doğrudan bir yanıt olsa da kurallara dayalı düzenin doğası ve mimarisinin artık gözden geçirilmesi gerekiyor.
Bu revizyon, diğer güçlerin uluslararası düzen vizyonlarına uyum sağlamak ve orman kanunlarının devreye girmesini önlemek için gerekli. Atlantik İttifakı'nın asli öneminin yeniden teyit edilmesi ve NATO'nun özellikle Avrupa'nın Ukrayna Savaşı'na verdiği karşılık ışığında yenilenmiş bir amaç bulması memnuniyet verici gelişmeler. Ancak parçalı bir yaklaşım yalnızca alt düzenlerin ortaya çıkmasına katkıda bulunacak ve küresel düzenin daha bölünmüş ve dolayısıyla daha minimalist veya normatif olarak daha zayıf görünmesine yol açacaktır. İki temel belirleyici. Yazar, kurallara dayalı uluslararası düzenin uçurumdan geri döndürülmesi ve etkinliğinin arttırılması için iki temel belirleyicinin dikkate alınması gerektiğini söylüyor. Öncelikle uluslararası düzen, başta küresel güney olmak üzere yükselen orta güçlerin ulusal vizyonlarını da içeren daha çok kutuplu bir güç dağılımına yer vererek yeni jeopolitik ve ekonomik gerçekleri yansıtmalıdır. Bu güçler giderek daha fazla, yirminci yüzyıldaki öncülünden daha etkili, yeni bir bağlantısızlar hareketiyle ilişkileniyor. Benzer düşünce yapısına sahip devletlerin oluşturduğu rekabetçi bloklardan kaynaklanabilecek potansiyel çatışmaları azaltmaya yönelik böylesi kapsayıcı bir yaklaşım büyük önem taşıyor. İkinci olarak uluslararası düzen, temel ilke ve değerlere dayanan, uluslararası işbirliğine yönelik pragmatik bir yaklaşım benimseyen uluslararası bir hukuki ve kurumsal çerçeve oluşturmalıdır. Devletler arasındaki çatışmayı etkili bir şekilde yönetmeli, daha kapsayıcı, adil, dirençli ve sürdürülebilir bir küresel ekonomi politiği teşvik etmeli, çeşitli devlet ve devlet dışı aktörlerin kural koymasına olanak sağlamalı ve ulus ötesi ve gezegene dair zorlukları ele almak için uluslararası işbirliğini teşvik etmelidir. Ortak zemin. Peki herkes için makul ölçüde başarılı olabilecek ve tüm tarafların uyabileceği ilkelerin ortak zemini nedir? Tüm devletlerin uluslararası hukuk kurallarıyla benzer bulmadığı uluslararası kurallara dayalı bu yaklaşımın başarı şansı sınırlıdır. Uluslararası toplumda tıpkı iç bağlamlarda olduğu gibi kurallar ve normlar yalnızca teknik kılavuzlar olarak değil, aynı zamanda kolektif eylemin hedeflerini ve seyrini tanımlayan ilkelerin ifadeleri olarak da kendini gösterir. Bu nedenle B M şartının ve diğer uluslararası standartların temel ilkeleri geçerli olmalıdır. Bunlar arasında egemenliğe, müdahale etmemeye ve toprak bütünlüğüne saygının yanı sıra insan hakları, temel özgürlükler ve açık bir uluslararası ekonomik sistem yer alır. Söz konusu ilkeler insanlığın büyük çoğunluğunun benimsediği değerleri temsil ettiği ve bunları hem ahlaki bir zorunluluk hem de uluslararası ilişkilerin hukuki temeli haline getirdiği için B M üye ülkeleri tarafından halihazırda kabul edilmiştir. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler'le uyumlu kurallara dayalı bir düzen, özellikle Güvenlik Konseyi içinde ayrıcalıklar ve hiyerarşi gerektirir.
Bununla birlikte daha öngörülebilir bir ortamı teşvik etmek için bazı güç farklılıklarının yumuşatıldığı, çeşitli aktörlerin karar alma sürecine katılmasını ve söz sahibi olmasını sağlayan bir sistemi temsil eder. İlk bakışta B M'nin temel ilkelerine dayanmak, güncel olayların çeşitliliği, değişimi ve yenilgiyle uyumsuz görünebilir. Peki bu karşıt unsurlar pratik taahhütlerle nasıl bağdaştırılabilir? Bu ilkelerin çatışan etkileri nedeniyle belirli sorunlara otomatik çözümler sunamayacağı bir gerçektir. Ancak rasyonel çözümlere ulaşmak için dikkatlice tartılıp dengelenebilecek ölçütlerdir. İlkeler ve acil ihtiyaçlar aralarındaki gerilime rağmen uyum içinde çalışmak üzere hizalanabilirler. İlkeler, belirli prosedürel kalıplar veya eylemler için ayrıntılı mekanizmalar öngörmediklerinden esnektir. Uyarlamaya olanak tanır ve karşıt eğilimleri bünyelerinde barındırabilirler. Örneğin insan haklarına uyulması gibi bir ilke, müdahale etmeme kavramıyla dengelenir. Benzer şekilde devletler arasındaki eşitlik ilkesi her zaman büyük güçlerin sorumluluklarını içeren bir çerçeve içinde görülür. B M eski Genel Sekreteri Dag Hammarskjöld'un yıllar önce ifade ettiği anlayışın aynısıdır aslında. Uluslararası ilişkiler, dünya kamuoyu huzurunda çeşitli aktörler arasında devlet davranışının meşruiyeti konusunda bir diyalog oluşturur. Devletler haklarını savunurken liderler de güvenilirliği destekleyen eylemlerle bu hakları geçerli kılar. Belirlenmesi gereken insanlığın varlığı için hayati önem taşıyan konularda küresel işbirliği alanıdır. İklim değişikliği ve biyolojik çeşitlilik, uzayda sorunlu davranış, siber alan ve yapay zeka dahil olmak üzere uzun vadeli barış, güvenlik ve insan haklarıyla diğer temel özgürlüklere bağlılık. Bu ilerleme yolları ikili veya bölgesel rekabetlerden kaynaklanan rekabet avantajlarının bir kenara bırakılmasını gerektirir. Bu ilkelere sürdürülebilir bir şekilde bağlı kalmanın temel unsurlarından biri, ortak çıkarları ortak eylem ve mutabık kalınan standartlar için bir temel olarak belirlemektir. Biden yönetimi tarafından önerilen diplomatik değişken geometri kavramı, her sorunun ortaklarından özel olarak bir araya getirilmesiyle ele alındığı pragmatik bir yaklaşımı savunur. Bu düzenlemelerin başarılı olması için yalnızca devletleri değil, aynı zamanda devlet altı aktörleri ve sivil toplumu da sürece dahil etmek hayati önem taşır. Ulus ötesi oluşumlar. Yazar, ticaret, kalkınma, finans ve para politikası alanlarındaki işbirliğinin sürdürülmesinde yeni ulus ötesi örgütler ve düzenlemelerin önemli bir rol oynayacağını ve yeni küresel standartların oluşturulmasına yardımcı olacağını belirtiyor. G yedi tarafından başlatılan Finansal Eylem Görev Gücü, F A T F, Değerli bir örnektir. Küresel kara para aklama ve terör finansmanı ağları gibi yasa dışı faaliyetlerle mücadeleye yönelik uluslararası standartlar oluşturur. İklim değişikliği konusunda Büyük Ekonomiler Forumu, nükleer konularda Nükleer Tedarikçiler Grubu ve füzelerin yayılması konusunda Yayılma Güvenliği Girişimi gibi farklı alanlardaki çeşitli oluşumlar halihazırda belirli zorluklarla mücadele ediyor. Bu tür pratik eylemler ve operasyonel tedbirler uluslararası davranış standartlarının geliştirilmesini ve bunların etkili bir şekilde uygulanmasını sağlayabilir. Yeni bir boyut getirerek tüm uluslar için ilkelere dayalı bir uluslararası düzeni geliştirebilir. Eric Alter'ın Asia Times internet sitesinde yayımlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan yazılarının orijinal metnine fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.